Selam dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Roblox'ta her saniyede bir yaşlanma oyunu oynayacağız. Yani arkadaşlar bu oyundaki amacı zaten söylemiştim. Zaten bu oyun zaten önceki videosunda çekmiştim zaten. Önceden bu videoyu çekmiştim arkadaşlar. Bu oyunun videosunu çekmiştim. Neyse evet başlayalım. Bakın görüyorsunuz şu anda tam yaşlı bir şey olduğuna tipe baksanıza. Bunun ekran görüntüsü alabilirsiniz bu arada. Bakın ekran görüntüsü alabilirsiniz bunu bakın. Ben bunu alabilir miyim? Bir dakika. Çok tatlı, çok değişik duruyor şu anda. Aldım arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Şimdi evet, 170 yaşa ihtiyacımız varmış 4 atlamak için. Şu an mesela 475, 476, 477 böyle gidenler var arkadaşlar. Şu an mesela ben yaşım niye bu kadar yavaş artıyor ben hala anlamadım bu arada. Büyük ihtimalle şeyden dolayıdır arkadaşlar. Bu arada bakın şöyle bir şey var. Bunu anlatmıştım. Şimdi Rebirth kısmına geldiğiniz zaman arkadaşlar eğer mesela diyor ki şimdi No'ya bas ya da Yes'e bas. No'ya basarsa arkadaşlar 1.3 slower age yaşlanıyor. Yani arkadaşlar diyelim mesela bir çarpı hızına gidiyor. Mesela diyelim bayağı yavaşlıyor. O zaman arkadaşlar tekrar Rebirth tuşuna basın. Ondan sonra gitmez yani. Böyle devam edin, devam edin, sakın bu oyunda kanmayın arkadaşlar. Yani öyle. Neyse evet, şu anda görüyorsunuz dilini çıkartmış bir oldum ben Rebirth atlıyorum. Atladım. Evet artık bu arada çok yavaş ilerlemeye başladık. Ben bunu fark ettim ha. Evet arkadaşlar sakın bu tuzağa düşmeyin. <laughs> Neyse devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar görüyorsunuz şu anda 32'ye gireceğim. Evet 32 yaşındayım arkadaşlar. Evet. Bayağı büyüdük ya, artık hızlıca koşabiliyoruz da. Bu arada arkadaşlar artık 40'tan sonra 44'ten falan sonra artık çok yaşlanmaya başladı. Şimdi bakın. Artık yavaştan Messi, şu an Messi 2016-2017 sezonu vardı ya. Barcelona'da oldu. Onun şeyine döndük arkadaşlar <laughs> gitgide. Yaşlanıyoruz. Hayır ya. Ne güzel genç bir pırıl pırıl bir çocuktuk arkadaşlar. Biz ne oldu bize ya? Evet artık gitgide yaşlanıyoruz. Bak 44. Ha 42'ymiş. Evet artık saçlarımız daha uzadı ve sakallarımız daha çok uzadı arkadaşlar. Saç ve sakal. Ve görüyorsunuz arkadaşlar artık gitgide daha da yaşlanıyoruz. Ve birazdan saçlarımız bayağı beyazlayacak arkadaşlar. Artık yaşlı dayı olacağız birazdan. Artık dayı olacağız arkadaşlar. Haydi bakalım. Dayı mı oluyoruz şimdi? Dayı mı olacağız? Ve artık yavaştan dayı oluyoruz. Benim saçım boyanmış mı? Niye böyle niye saçım sarı turuncu gibi bir şey oldu? Neyse evet şimdi arkadaşlar 55'ten sonra büyük ihtimalle şey olacak galiba. Evet şu an 56. Artık arkadaşlar saçımız beyazladı. Gerçekten dayı olduk şu anda. Oğlum merhabalar. Ben dayıyım. Evet şimdi artık yavaştan 60 yaşındayız. Vay be. Ne güzel pırıl pırıl çocuktuk arkadaşlar değil mi? Şimdi artık büyüdük. Kocaman herif olduk. Ya da gençlik, şimdi arkadaş kocaman adam olduk. Evet Messi'nin yaşlanmış öyle arkadaşlar. Neyse evet devam edelim. Arkadaşlar görüyorsunuz ben bayağı şey olmuşum. Adını siz söyleyin. Bayağı yaşım artmış. Şimdi tekrardan rebirthledim arkadaşlar. Şimdi evet. Şu anda bir koca koca. Etrafı çok değişik görüyoruz. Bak. Baba. Oha. 597 yaşında. Şu an bazı insanlar var. Şu anda büyük ihtimalle 11 yaşında falandır bu oyunda arkadaşlar. Bakın. Mesela burada 6656 yaşında biri var. Bu adam ne güzel ilerliyor değil mi? Bak bu adam bir bir ilerliyor. Ben yavaş ilerliyorum.
Mesela bu bak bu adam da mesela bu tuzağa düşmüş. Bak yavaş ilerliyor gibi. Yok, tuz düşmemiş. Hay böyle işim ben. <laughs> Yeter ya. Siz ne yapıyorsunuz burada? Bunlar kim? Bu ne? Bak mesela bak bu 21 milyon saniye beklemişler. Kaç saat ettiğini birazdan bakacağım. Rebirth 440. Bu ne? Vince, ben bu Vince'i çok kasmıyorum arkadaşlar. Vince ben çok sevmiyorum. Vince'de biz ne yapacağımızı ben hala anlamadım ki. Ne yapacağız arkadaşlar? Yorumlarda yazabilirsiniz bu arada. 3 dakika, evet. Şimdi gidelim birazcık harbiden Vince kasalım. <laughs> Hemen gidip şu yaşlanmadan şunu bitirelim arkadaşlar. Şu parkuru bir yapmak istiyorum çünkü. Hemen şöyle gidelim arkadaşlar. Bir dakika olmadı, bir saniye. Bu arada birazdan yaşlanacağız ha. Çok fena yaşlanacağız hem de. Çok şey yapmamız lazım arkadaşlar. Dikkat etmemiz lazım. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Tekrardan söylüyorum ya da bilmiyorum. İlk defa söylüyor da olabilirim. Bu arada bu sıralar gerçekten okul yorucu geçiyor ve bu sıralar hiç gerçekten video çekesim yok. Ya video çekesim yok derken sizle alakalı durum yok arkadaşlar. Benimle alakalı durum var. Bu biraz yorgun olurum. Sizin için zar zor video çekiyorum. Bugün zaten normalde video yayınlamayacaktım fakat sizin için yayınlıyorum arkadaşlar. <laughs> Abim bir tane WhatsApp'tan fotoğraf diyorum, video gönderdi. Neyse arkadaşlar, ben şunları yapıp hemen geliyorum. Bir dakika, o ne? Ha, bunun üstünde şey 30 saniye beklersek kazanıyormuşuz. Ne bu? Ben bunu yapmak istiyorum ama. Ha, 30 Wins'e ihtiyacım varmış arkadaşlar. Hemen gidip yapalım diyeceğim de ben şu an gitgide yaşlanıyorum. Birazdan yaşlı dayı döneceğim ya. Ya dayı olacağız arkadaşlar. Bakın şu an dayı olmaya başladık bile. Şu an amca olduk mesela. Birinin amcası olabiliriz şu anda. <laughs> Amca. Camcı. Dur, bu ne? Şunları basak mı arkadaşlar? Hadi gelin bunları basalım. Şu an ben basıyorum arkadaşlar da hiçbir şey etki etmiyor. Evet arkadaşlar da yaşlı dayı olduk. Evet, devam arkadaşlar. Ben birazcık daha hemen kasıp geliyorum. Evet, görüyorsunuz ki şu anda 224 yaşa ulaştım. Şimdi gidip arkadaşlar rebirth atlıyorum ve artık bir çöküş dönemi. Evet, yok lan. Tekrardan doğduk evet arkadaşlar. Evet. Videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Efe ile bu serinin tekrar gelmesi istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz dostlar.